Hiç kimse sakın unutmasın. İki tane 15 Temmuz var. İki 15 Temmuz var. Bir halkın 15 Temmuz'u, bir de sarayın 15 Temmuz'u. Halkın 15 Temmuz'u, 250 şehidimiz, gazilerimiz başımızın üstüne. Sokağa çıktılar, aslanlar gibi mücadele ettiler, hayatlarını feda ettiler. Onlar bizim evlatlarımız. Onları bağrımıza basıyoruz. Çünkü onlar demokrasiye sahip çıktılar. Halkın 15 Temmuz'unu fırsat bilip, ondan yararlanıp 20 Temmuz'da kendilerine ikbal hazırlayanlardır. Bir sivil darbeyi gerçekleştirenlerdir. İkisini birbirinden ayıracağız. 15 Temmuz darbe girişimi bütün boyutlarıyla aydınlansın diyorum. Bütün boyutlarıyla. Gizlemeyin. Öğrenelim bu darbeyi kim, niçin, hangi gerekçe yaptı? Kimler destek verdi? Bu Hazret kızıyor bana. Vay diyor korkak. FETÖ'nün siyasi ayağı ortaya çıksın diye bar bar bağırıyorum. Hazret kızıyor bana. Ödlek diyor. O kızıyor, o kızıyor. Ben yine gayet sakin bir sesle diyorum ki meclisin yetkilerini elinden aldınız bu. Meclisin yetkilerini tekrar iade edin. Hazret yine bana kızıyor. Vandallar diyor. Adil yargılama yapın. Kurunun yanında yaş da yanmasın diyorum. Bunu yaparsanız haksızlık olur, adaletsizlik olur diyorum. Hazret yine alınıyor ve bağırıyor. Nankör diyor. Ben hukuk devletini savunuyorum. O dikta yönetimini savunuyor. Ben mazlumdan yanayım, o zulmedenden yana. Firavundan yana. Ben İbrahim'den yanayım, o Nemrut'tan yana. Oysa onun çok korktuğunu biliyorum. Çok korktuğunu biliyorum. Ben korkmam. Verilmeyecek hesabımız yok ki. Kul hakkı yememişseniz, kimseye kötülük yapmamışsanız, adalet için mücadele ediyorsanız, herkesin hakkını ve hukukunu savunuyorsanız neden korkacaksınız? Ama o korkuyor, o korkuyor. Mecliste konuştum, hepsinde şafak attı. Vay Kılıçdaroğlu niye böyle konuşur? Ama şunu söyleyemiyorlar. Ya şu cümle yanlış. Kılıçdaroğlu'nun söylediği şu cümle yanlış. Şu olay yanlış. Böyle bir şey olmadı diyemiyorlar. Niçin bunları anlatıyorsun diyorlar. Niçin? Bunları anlatma diyorlar. Ve tek adam rejimine biz karşı çıktığımız için onlar da tek adam rejimini sonuna kadar savunuyorlar. Değerli arkadaşlarım, şimdi ben Sabah konuştuktan sonra mecliste bütün konuşmalarını benim üzerime inşa etti. Bütün konuşmalarını. Kılıçdaroğlu böyledir, Kılıçdaroğlu şöyledir, Kılıçdaroğlu şunu yaptı, Kılıçdaroğlu bunu yaptı, Kılıçdaroğlu hesap verecek. İstediğin kadar kumpas kur, yolundan dönen namerttir. Yolundan dönen, adaletten dönen, haktan hukuktan dönen namerttir. Bu zata açıkça meydan okuyorum, meydan. Ve şunu söylüyorum, onun sözleriyle söylüyorum. Cesaretin varsa, korkak değilsen, vandal değilsen, ödlek değilsen, senin havuz medyanda, senin istediğin saatte gel birlikte 15 Temmuz'u tartışalım. Sana açıkça meydan okuyorum. Cesaretin varsa çıkarsın. Kim doğruları söylüyor, kim söylemiyor, millet öğrensin.
Başbakan Kılıçdaroğlu artık ona sıra çıktı. Artık ona sıra çıktı. CHP'ye sıra çıktı. Artık ona sıra çıktı. CHP'ye sıra çıktı.